Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Trabzon'da tarih müzesine gideceğiz. Tabii ki açıksa. Kaleye gittik. Kale maalesef her zamanki gibi birçoğuyla gördüğümüz gibi kazı çalışması varmış. Artık kaç sene sonra açılır bilmiyoruz. Şu an kapalı. Tarih müzesi tam olarak karşıda. Ortahisar Tarih, Trabzon Tarih Müzesi deniyor. Güzel bir köprünün üzerinden geçiyoruz. Şurada güzel bir alan var. Park bahçesi gibi yapılmış. Burayı internette görmüştüm ama buraya ne diyorlardı? Evet, burası listede vardı. Bayramın dolayısıyla her gittiğimiz yer bayağı bir kalabalık. Karşıda çok güzel bir cami var. Bayağı büyük bir cami. İsmi nedir bilmiyorum ama tahminimce herhalde Ortahisar Camisi'dir diye tahmin ediyorum. Bu da buranın cenaze aracıymış. Oo, eski model araba. Açık değil mi? Hayır. Gel. Evet, şu an tarih müzesine geldik. Trabzon'un tarihini anlatan bir müze. Müze ücreti. Çok teşekkür ederim. Al. Gel bakalım. Buraları resimlerle anlatıyorlar, filmlerle anlatıyorlar. Sadece burada mı yoksa?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Yani 1 TL'ye babiş.
Aa. Eski plaklar. Desene 1 liraya ne oluyor diye.
1 liraya yani şey öğrenci parası.
Radyo. Eski plaklar. Ha, burada bir şey var. Devam ediyor galiba. Ha, yukarı çıkıyor. Gelin yukarı. Genelde resimlerle anlatım sunmuşlar. Ha, yukarıda Fatih Sultan Mehmet Han da var.
O Fatih Sultan Mehmet Han.
Yavuz Sultan Selim.
Kim?
Şurada.
Ha aynen. Yavuz Sultan Selim Kanuni burada doğmuş.
Kalenin
Fatih Sultan Mehmet buraya almış.
Mahmut mu? Mehmet.
Mehmet işte. Mahmut demedim mi?
Oynadığı Trabzon'a
Bu da Trabzonspor'da da.
bir heyetle gelir ve aralarında 12 jimnastikçi bayanın da bulunduğu bu ekiple iki maç oynanır. Böylece İstanbul'dan sonra ilk uluslararası maç da Trabzon'da yapılmış olur.
Eski takım vay be.
1932 yılı İstanbul şampiyonu İstanbulspor Trabzon'a yaptığı seyahatte takviyeli İdman Ocağı'yla karşılaşır ve sahadan 4-1 mağlubiyetle ayrılır.
Vay be.
1957-58 sezonu Türkiye Amatör Futbol Müsabakası'nın son maçı Trabzon'da
İşte ne oldu?
Messi mi?
İdman Ocağı'yla Ankara Hava Gücü takımı karşı karşıya gelir.
Dermişim. Dermişim.
Hava Gücü'nün iki önemli Suat ve Osman'dır.
Aa, burada resimler var. Aç bakayım. Albüm.
Maç sonunda averaj ve ortada kalan ise ikiye ayrılarak
Çekeriz. Burada albüm. Açıyorsun, albüm çıkıyor. Eski fotoğraflar. Aç bakayım. Trabzonspor mu? Şimdi Tülay çekil bakayım.
Açamıyorum ben bunu.
Bu kadar mı?
20 Şubat 1965 yılında İdman Ocağı Trabzon'da 0-0 berabere kalan Beşiktaş'ı İstanbul Mithatpaşa Stadyumunda 1-0 yenerek eler ve büyük bir sürpriz yapar.
Elinizi sıkıştıracaksınız ha. Neyse gelin. Eski sinemiz, siniler işlemeli. Üzerine tevhid tuğra var. Bunlar da
Stil, süla, stil, tencere, tencere.
Ne yapıyoruz? Sağ ne yapıyorsunuz?
elleme onu. Bu hangi cami?
Gittiğimiz cami olmasın?
Yok. Bu eski cami.
Biraz benziyor ya.
Hadi gelin.
Gidelim şöyle. Abdullah gel.
Şiirde yazmışlar. Selam Trabzon'uma, dört köşe kalesine, Kargatlı yalısına, maranzul incirine, dutuna, karayemişine, yokuşuna inişine selam, selam Trabzon'uma, dizi dizi küreklerine, evleklerine, meleklerine, Ander'in kaybanasına, enüklerine selam. Esprili şey yazmışlar.
Açma orayı, açma gel.
Ne var orada ki?
Saklamışlar. Kapalıysa önemlidir. Burada eski yazıtlar bak. Eski matbaa işleri, kitaplar, kaşeler, Kur'an-ı Kerim, çok küçük Kur'an-ı Kerimler, eski baskılar, Boztepe.
Arapça yazılı. Eski kitaplar ya.
Bak burada da Boztepe varmış.
Yelken.
Orada Boztepe vardı ya bak, burada Boztepe varmış. Bak bunlar da matbaa kalıpları galiba. Tevhid falan var üzerinde.
Aa bak bunlar da gazeteler.
Eski hüviyet, nüfus cüzdanı. Ne? Marifet vekaleti.
Gündem Hocalık 40 yaşında.
Marif vekaleti. Gördüm onları. Eski gazeteler.
Biliyorum.
Eski Arapça gazeteler.
Baksana.
Milli mücadele zamanımızdaki eski Arapça gazeteler.
Feyz ne ya? Arapça anlayamazsın.
Hadi. Hadi silah gidiyoruz. Bitti.
Her yeri gezdim ben.
Hı hı. Şuradan bir manzaraya bakalım. Aa bu ne? Burada ilginç bir şey var. Aa bu nedir? Ha. Ha buraya kuşlar yapayım. Kuş yuvasına benziyor. Ellemiyorum gel. Kuş vardı belki içinde. Ortahisar. Zannedersem şu karşı tepede Boztepe olması gerekiyor. Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. Müze gezimiz bu kadar.